Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yumuşamayan, bozulmayan ve hem kısa sürede hazırlanıp yenilebilen hem de kışlık olarak uzun süre saklayabileceğiniz iki farklı salamura zeytin tarifi vereceğim. Önce 2 haftada hazır olup hemen tüketebileceğiniz bir tariften başlayacağız. Videonun sonuna doğruysa kışlık olarak aylarca saklayabileceğiniz zeytin tarifini paylaşacağım. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın çünkü püf noktalarını kaçırırsanız zeytin istediğiniz gibi olmaz. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle zeytinlerimizi geniş bir kapta güzelce yıkayalım. İçinde çürük, ezilmiş ya da bozuk olan zeytin varsa mutlaka ayıklayın. Çünkü bir tane bile bozuk zeytin diğerlerini de bozabilir. Yıkadıktan sonra bir tahtanın üzerine bir poşet veya streç gibi bir şey serin. Bu tahtanın siyahlaşmasını önleyecektir. Zeytinleri bir bardak yardımıyla veya küçük bir tokmakla kırabilirsiniz. Ama dikkat edin, çok sert vurmayın. Videoda da göreceğiniz gibi zeytinin sadece ucu açılacak kadar kırılması yeterli. Çekirdeği kırmamaya özen gösterin çünkü çekirdek kırılırsa zeytin acılaşabilir. Kırdığınız her zeytini hemen suyun içine atın. Dışarıda 3-4 dakika bile kalsa rengi solar. Bu yüzden kırar kırmaz direkt suya atmanız önemli. Evet arkadaşlar, şimdi kırdığımız zeytinleri 5 litrelik bir bidona koyduk. Yaklaşık 3 kilo kadar zeytini bu şekilde yerleştiriyoruz. Üzerine çeşme suyundan dolduruyoruz ve içine bir yemek kaşığı iri tuz ekliyoruz. Zeytinlerin suyun üstüne çıkıp bozulmaması için üzerine bir ağırlık koyun. Ben şöyle bir malzeme kullandım. Videoda da göreceksiniz. Zeytinleri tamamen suyun altında tutuyor. Kapağını sıkıca kapattıktan sonra 2 günde bir suyunu değiştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 2 gün geçti ve ben suyunu tekrar değiştiriyorum. Burada önemli bir noktaya dikkat edin. İlk günlerde suyunu değiştirirken çeşme suyu kullanabilirsiniz ama son aşamaya geldiğinizde, yani artık zeytinin acılığı çıkıp su değiştirmeyi bırakacağınız zaman hazır su veya kaynatılıp soğutulmuş su kullanın. Çünkü çeşme suyundaki klor zeytinlerin yumuşamasına ve zamanla bozulmasına sebep olabilir. Evet arkadaşlar, bu şekilde 2 günde bir suyunu değiştiriyoruz. Ama şunu da unutmayın, çok sık su değiştirmek zeytinin hem yağını hem de tadını alır. O yüzden abartmamak lazım. Zeytinin türüne göre değişir ama genelde 5 ila 7 defa suyunu değiştirmeniz yeterli olur. Biz 7 defa değiştirdik ve acılığı tamamen gitmişti. Son su değişimini yaptıktan sonra, yani tatlandırmaya geçmeden hemen önce mutlaka hazır su veya kaynatılıp soğutulmuş su kullanın.
Tatlandırma kısmına geldiğimizde suyu ekledikten sonra her kilo zeytin için 1 yemek kaşığı iri tuz koyun. Ayrıca 1 tatlı kaşığı limon tuzu da ekleyin. Eğer limon tuzu kullanmak istemiyorsanız onun yerine yarım limonu ince ince dilimleyip içine atabilirsiniz. Son olarak biraz zeytinyağını üzerine gezdirin, kavanozun kapağını kapatın ve 3 ila 5 gün kadar bekletin. İşte bu kadar. Artık zeytinleriniz hazır. Ama küçük bir püf noktası. Bu şekilde kısa sürede hazırlanan salamura zeytini yemeden önce mutlaka terbiye edin. Yiyeceğiniz kadarını bir kaba alın, üzerine biraz kekik, pul biber ve zeytinyağı gezdirin ve biraz da limon üzerine sıkın ve karıştırın. Tadına bakın, gerçekten harika oluyor. Bu tarif hemen tüketmelik bir tarif arkadaşlar. Zeytinlerinizi dolapta veya serin bir yerde saklayabilirsiniz. Bu şekilde gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakın, terbiyeli olunca ekmek bandırıp lezzetle yiyebilirsiniz. Biz kahvaltıda bundan 2 tabak yiyoruz. Ancak arkadaşlar hafif acılı olması da zeytini lezzetli yapıyor. Su değişimini yaparken buna dikkat edin. Çok su değiştirirseniz ot gibi tadı olmayabilir. Şimdi gelelim kış için uzun süre saklayacağımız ve 2-3 ay sonra afiyetle yiyebileceğiniz zeytin tarifine. Bu tarifte de zeytinleri 3-4 kez suyunu değiştirerek hazırlıyoruz. Hafif acılığı gidince, yani istediğiniz kıvama ve tada ulaştığında artık son aşamaya geçebilirsiniz. Üzerine hazır su ekliyoruz. Yaklaşık 1,5 kilo zeytin için 2 yemek kaşığı salamura tuz ve biraz limon tuzu ekleyin. Sonra da biraz zeytinyağı gezdirip kavanozun ağzını sıkıca kapatın. Bu şekilde hazırladığınız zeytini 2-3 ay sonra gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Eğer limon tuzu yerine limon kullanacaksanız limonu ince ince dilimleyip koyun ama kabuğunun acılığı zeytini acılaştırabilir. O yüzden dikkat edin. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere iki farklı salamura zeytin tarifi verdik. Biri hemen tüketebileceğiniz, diğeri ise kışın sofralarınıza lezzet katacak uzun süre saklanabilen tarif. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle ve lezzetle kalın.